Su, su içmen lazım. Su iç. İç. Ah kız. Biz nasıl geldik buraya? Kim getirdi bizi? Biz getirdik.
Bırak gitsin. Öğrendiği şeyi sindirmesi zaman alacak.
Ya Alpagu Han'a söylerse?
Söylemez. Batuga Tegin'imin yalanını Temur Tegin öğrendiği için çok şanslı. Göğe sadık birileri öğrenseydi boynunu vurdururdular.
Ya sen? Sen de vurdurur musun boynumu?
Ben senin boynuna yay kirişi geçirdikleri günden beri gökle bağımı kopardım. Kimseye bağım yoktur.
O yüzden Dağ Hanı'yla bir olmuş, göğe ihanet eder.
Bir sarılsam müsaade var mıdır?
Aklına kurban Tekin'im. Aklına kurban.
Temur.
Ablayacağım.
Temur. Kurtuldu mu?
Kurtuldu Uluyacığım, korkmayın.
Gök tengrime alkışlar olsun. Kendi oğlumu yakacaktım. Hiç. Akkız. Batuga. Öldüler değil mi?
Taizu Batuga'yı zincirlemiş. Temur Tegin'imle Saltuk onsuz çıkmazdı. Bu sebeple Akkız da Batuga da kurtuldu.
Kahırlar olsun.
Temur Tegin'le Saltuk Beg'in nereden haberi oldu da Batuga'yı kurtarmaya geldiler.
O Akkız getirmiştir. Yardım getireceğini düşünemedik. Kaçak haldeyken Temur'a, Saltuk'a nasıl ulaştı? İpek.
Ablayacağım.
Sağ olasın. Ya Batuga'yı Çin'in kaçırdığını Alpagu'ya söylerse? Ya sahte bitikten, tamgadan bahsederse? Seneler evvel Tılsım denen o kadına Çin'in tuzak kurduğunu Alpagu hemen anlar.
Taizu bir an bile düşünmeden seni hanın önüne atar. Esas hain budur der. Tılsıma tuzağı vargıyla birlikte kurduk der.
Alpagan canımı da alsa asla sizin adınızı vermem Ulayacağım.
Bilirim. Ama güvenemem.
Ne yapacağız o zaman? Akkız Saltuk'a da, Temur Tegin'e de her şeyi anlatmıştır. Ya birinden biri Alpagu Han'a söylerse?
Tutkun Çin'in elinde olduğu sürece Temur Tegin'im konuşmaz.
Akkız'ın da Saltuk'un da konuşmaması gerek. Konuşurlarsa biteriz.
Ne yapacağız?
İkisini de hemen bulup öldüreceğiz.
Tamam, haydi oldu. Et ye biraz.
Geç olmadan çıkalım. Yaman'la Tutkun, Sırma hala tutsak mıdır yoksa kaçtılar mı bilmeyiz.
Olmaz. Taizu onları tutsak aldıysa hem hasta hem aç savaşamazsın. Ye biraz.
Anlamam. Taizu bizi kitleyip sonra niye anahtarı versin ki?
Söyleyeceğim. Ye biraz. Söyleyeceğim.
Akkız, hadi iyi ver de Batuga Tegin'imin aklında ne var öğrenelim.
Taizu, benim Temur'a haber salacağımı bilemedi. Baktı ki kandaşım da yanan çadırdan beni kurtarmadan çıkmayacak.
O da anahtarı atıp kaçtı. Çin damadını öldürmek istemez.
Anahtarı getiren Çinli değildi. Cüssesi heybetliydi.
Vargı Bek mi?
Bilmem. İyi örtünmüştü.
Öğreneceğiz. Hepsini tek tek öğreneceğiz. Sonra gidip Alpagu Han'a da anlatacağız.
Ama önce Yaman'ı, Sırma'yı hatta Tutkun'u kurtarmamız gerek.
Yoksa Taizu onları öldürür.
Ama önce kaçtılar mı, tutsaklar mı bir onu öğrenmemiz gerek. Saltuk Bey, sen de abasına git.
Ben giderim.
Dur. Hem daha toparlamadan onca duman yuttun. En az bir gece dinlenmen gerek. Zaten Çolpan Han seni obasından da sürdü. Sen ölürken bile seni kovmaya kalktı. Şimdi alır mı? Bir de bu halinle teyzemle mi savaşacaksın?
Batuga Tekin'im haklı. Ben de obasına gider bakarım. Bakarım da ya orada yoksalar, ya tutsaksalar.
Kayrak ormanında kokuları varsa Börte'yi sürer. Künata'ya söyle, Börte'yi de getirsin. Bir de Sırma'nın bir urbasını getirin bana.